Arkadaşlar divan şiiri akımlarına kısaca değinelim. Batı edebiyatında bazı akımlar vardı biliyorsunuz. Parnasizm, sembolizm gibi. Divan şiirinde de böyle akımlar vardır arkadaşlar. Bunlara Türkiibasit, Mahallîleşme, Sebkihindi ve Hikemi tarzı diyoruz. Türkiibasit, basit Türkçe, sade Türkçe demektir. Türkçe sözcüklerle aruza uygun şiir yazılabileceğini göstermek amacıyla ortaya çıkmıştır. Konuşma dilinin söyleyiş özelliklerinden yararlanılır Türkiibasit akımında. Bu anlayışın temsilcileri Aydınlı Visali, Edirneli Nazmi, Tatavlalı Mahremi'dir. Mahallîleşme akımına bakalım. Mahallîleşme akımı şiire mahalli konular, yerel konular, aynı anlamlı, eş anlamlı kelimeler bunlar ve günlük yaşamın girmesiyle ortaya çıkan şiirlerdir. Bunlarda somut anlatımdan, yerel söyleyişlerden yararlanılır. Bu şiir anlayışının, akımının öncüsü Nedim'dir. Nedim'in bu anlayışa bağlı kalarak ortaya çıkardığı üsluba Nedimane gazel, Nedimane üslup da denir. Dolayısıyla bu akımın temsilcilerinin başında Nedim gelir. Onu Şeyhülislam Yahya ve Enderunlu Vasıf takip eder. Sebkihindi akımına geldik. Hint akımı demektir. Hint coğrafyası ile ilgilidir. O coğrafyada kurulan Türk devletleri ile ilgilidir. Hindistan'da Babürlü Türk hükümdarlarının saraylarında ortaya çıkmıştır bu akım. Tasavvufi ve soyut konular işlenir bu akımda. Bu akımın en önemli özelliği sembolik, kapalı, mecazlı, yoğun, ağır bir anlatımının olmasıdır. Arkadaşlar Sebkihindi akımının en önemli temsilcileri Nail Kadim, Nef'i, Neşati, Fehimi Kadim, Şeyh Galip'tir. Hikemi tarz, hikemi tarzda anlam biçimin önüne geçirilir. Düşünce, öğüt, hikmet öne çıkar. Bu akımın kurucusu Nabi'dir. Hikemi tarzda Nabi ile anılır. Nabi ekolü de denir bu akıma. Dolayısıyla arkadaşlar bu akımın en önemli temsilcisi Nabi'dir. Onu Sümbülzade Vehbi, Koca Ragıp Paşa ve Ziya Paşa izlemiştir. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.